Bismillahirrahmanirrahim. Herkese merhaba.
Senden önce ben başladım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beyza ile beraber, yani sınıf arkadaşımla beraber vlog çekiyoruz. Yani bir günümüzü çekiyoruz. Değil mi Beyza?
Evet. Benim kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar, Beyza'nın kanalına abone olun. Beyza'nın kanalının adı da Be- Beyza Play. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle yorumlara zaten etiketlerim. Neyse. Beyza, senin bu yürüyüş ne olacak kardeş? <laughs> Çarpık bacaklı yürüyor senin yürüyüş.
Hayır.
Senin o canavar yürüyüşünü versene.
Ha, arkadaşlar benim en sevdiğim yürüyüşü bu. Bakın arkadaşlar.
Beyza gerizekalı.
Arkadaşlar bunun nesi kötü yani? Herkesin kendi bir kendine layık bir şeyi var. Bunu da benim canım Caniko arkadaşım verdi.
Ama çok komik.
Bu.
Evet, ben verdim arkadaşlar. Adın kimse.
Bu verdi.
Bu verdi. Benim adım Beyza, benim adım bu mu?
Hadi başla. Best hoş verdi.
Kanka daha süslemedim ben.
Ama evinde sadece bir şey var. Kaktüs süslenen, yani odası olan bir evini çıkarsana.
Daha yeni aldım evi kanka. Daha yeni aldım. Nasıl?
Oda olan bir evini çıkar kız.
Tamam, çıkarıyorum.
Benim evim iğrenç çünkü.
Beni vurun. Gel. Beni vurun, suçluyum ben.
Na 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 na.
Ya <laughs> Beyza. Hadi ya. Beyza manyak. Hadi ya. Ben var üst katta.
Yatak yok mu?
Beni vurun.
Yatak mı var burada?
Yok yok canım.
Nerede?
Ya gel.
Neredesin?
Buradayım.
He o.
Beni vurun, suçluyum ben. Kalamam ben. Beyza ne diyorsun? Beyza ora kapalı. Orayı yapmadım çünkü.
Ne bu?
Ora kapalı. Ben yapmadım.
Ne burası?
Orası normalde açıktı da ben bir şey yapmadığım için kapattım orayı.
He tamam.
Hadi burası senin odan olsun. Görüşürüz. Benim peki beşikte yatmam.
<laughs>
<laughs> Ben burada...
Ya oraya normal bir yatak koydur, ben evden çıkıyorum.
Tamam, ben banyo keyfi yaparım burada zaten. Ha ha. Beni vurun, suçluyum ben. Kalamam ben. Beni vurun, suçluyum ben. Kalamam ben. Ya bu nasıl bir yataktır lan?
Beni vurun suçluyum ben. Kalamam ben. Beni vurun. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hayatımda bu kadar büyük bir yatak görmedim ben. Bunu...
Keşke bilişim dersinde P K X'de oynayabilsek.
Ya evet ya. Bugün biz Toca Boca oynadık arkadaşlar bir işim dersinde. He. Bizim şey.
Kaçıncı sınıf olduğunu söylemiyorsun sen değil mi?
Beyza gitmiş yorumlarıma yazmış ki zeka. İnşallah biri görmemiştir yorumu.
Neyi?
Yoruma.
Hangi yorumu?
Ya Bey şey yazmış ya Mira.
Ne?
Yaz. Mira yazdı ya uçasın. Ay söyledim. <laughs>
Orayı ben editlerim, boş ver.
Kanka Bebet diye birisi beni oyuna davet etti. O benim en yakın arkadaşım. Ama maalesef ki kabul etmiyor.
Kanka çevrim dışı olsana.
Ama maalesef kabul etmiyor.
Offline olsana sen. Offline olmayı bilmiyor musun sen?
Ya dur bir ya.
Ben ya.
Ya ya. Kalemim. Ya bazen bir bug oluyor. Hiçbir şey tıklayamıyorum ya. Ya bebetçim.
Evet, bana da oluyor.
Ne olursun bebetçim davet etme ya. Offline oluyorum. Bebet davet etme artık. Arkadaşlar. Neyse hadi gir oyun şey.
Kanka bir çevrim dışı olur musun?
Oldum oldum.
Allah'ını Allah'ını peygamberini seviyorsan çevrim dışı ol.
Ya oldum kanka. Gelsene. Sen bir gel istersen, Allah'ını peygamberini seviyorsan bir gel içeri. Aa kanka şu popo sallama dansı var ya, onu bir yapsan sen de. Çok komik. <laughs> Kanka. Bir daha yap kanka. Bir daha yap. <laughs> Kanka aşırı komiksin. <clears throat> Beni vurun suçluyum. Bak bug olduğu için bunu döndüremedim bak. Böyle kaldı kanka. Kalkar mısın yatağımdan kanka?
Benim odam.
Ya benim odam bura. Ben burada keyif yapacağım. Keyif. Benim kuzenlerimin max çirkinlik şeyi. Kuzenlerim kaydetti ayrıca bunu. Beni vurun suçluyum ben.
Senin gerçek admin sandım biliyor musun? <laughs> Hadi, hadi arkadaşlara video çekeceğiz.
Kanka ya. Tamam hadi ben <clears throat> ne olayım ben?
Ben anneyim.
Tamam o zaman benim ben de kızın olayım kardeş. Zaten benim bir tık daha boyun büyük gibi lan. Hadi.
Ben pijamamı giyeceğim.
Dur ben de pijamamı giyeyim. Beni vuran suçluyum ben. Beni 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 kalamam ben. Beni vuran suçluyum ben. Kalamam ben. Benim bir...
Hadi.
Ya dur bir dakika ya, pijamamı giyiyorum ya.
Kıyafetini sen kaydetmiyor mu?
Pijamamı giyiyorum.
Yam.
<laughs>
Yam.
Tamam.
Yam.
Bak. Ve pijama. Kanka o nasıl bir pijama ne? Ha pijamaymış tamam.
Git, git çocuğum. Dur ben seni öpeceğim uyumadan. Kızım hadi geç yatağına.
Dur kanka bir dakika. Dur bir dakika. Ge- zorun zorunlu gece ışığı yap.
Geç kız. Geç.
Zorunlu gece ışığı yap.
He tamam.
Gece olsun. <laughs> Yaptın mı?
Gece, gece osur mu?
Gece olsun dedim kanka.
Tamam hadi kızım yat.
Yat.
Öpeceğim seni. Gel dur.
Aynı annemsin ya. Tamam kanka öpücük manyağı yaptın.
<laughs> Sen de beni öp.
Ya anne tamam ya.
Tamam.
Hadi. Sessizlik. <laughs> Benim alarm çaldı ya. Kapatayım. Anne. Ay anne dur terliklerimi bir giy. Anne bismillahirrahmanirrahim anne. <laughs> Anne niye kızıyorsun bana? Bismillah anne tokat mı atacaksın? Anne tokat mı atacaksın? Bismillahirrahmanirrahim ayağım çıplak kaldı. Annem cadı gibi gülüyor.
Tokat, tokat, tokat.
Dur puflarımı giydim. Ya anne niye tokat atıyorsun? Aa!
Alarmında uyanman lazımdı.
Ben de sana yumruk atacağım.
Niye kapattın alarmını? Bir de ben seni stresli.
Kamera arkaları. Kamera arkaları. Dur. Ben yapacağım mı? Yaptım anne sana. <laughs> Yaptım anne.
Yani tamam, niye vuruyorsun ya?
Alarmını kapatma.
Tamam, kapatmıyorum anne.
Ben uyanamıyorum yoksa.
<laughs> Tamam anne, uyandın ya anne.
Okula hazırlan. Kırmızı beyaz giyin.
Hazırlanıyorum anne, bir zahmet tokat atmazsan.
Kırmızı beyaz.
Hazırlanacağım.
Atarım bak gene.
<laughs> Anne tamam tamam. Tamam anne.
Kırmızı beyaz giyin.
Osmanlı toka attın ya, yeter.
Kırmızı beyaz giyin.
Kırmızı beyaz giyiniyorum anne. Bu arada arkadaşlar kestik burayı. Şey, herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Evet. yirmi üç Nisan sabahı.
Ya dur anne. Sen de. Alem bir şeysin anne. yirmi üç Nisan kutlu olmasın.
Şarkı söyleyeceğim üstüne giyin.
<laughs> Sevinmesin küçükler, övünmesin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olmasın. Çok büyük bayram değil bu, herkese kutlu olmasın. Çok büyük bayram değil bu, herkese mutlu olmasın. Anne hazırlanıyorum kırmızı <laughs> beyaz şu anda.
Ben de hazırlanıyorum burada.
Anne sen niye hazırlanıyorsun?
Ben de geleceğim ya.
Ay annem de geliyor.
Fısıldaşma öyle. Geliyorum işte.
<laughs>
Türk bayraklı şey yok ama forma.
Benim e, benim kırmızı beyaz şey bile var bende. E, eldiven bile var.
Ne var? Oha.
Ola gımı dalet dale.
Ladybug üstünü giyeceğim.
<laughs> Ladybug üstünü mü giyeceksin?
Ne yapayım kırmızı? Şaka yapıyorum.
Ladybug çok komik kanka ya. Başka bir şey giy. Uğur böceği mi olacaksın Allah aşkına? Anne ben hazırım. Anne saçım pembe benim. <laughs> Ben saçımı değiştiriyorum anne. Anne saçımı örer misin? <laughs> Örer misin?
Tamam.
Saçımı hayır hayır anne. Yok vazgeçtim. Saçımı toplayacağım.
Tamam öreceğim.
Yok anne ben topladım.
Öreceğim.
Anne ben topladım.
Öreceğim.
Yani topladım.
Öreceğim.
Anne. <laughs> Oh anne düştüm. Anne saçımı topladım tamam.
Ya reklam.
Anne bu ne?
Dur dur kız reklam çıktı.
Anne bu surat.
Arkadaşlar Beste Premium'lu ona reklam çıkmıyor. Bana reklam çıkıyor.
Evet arkadaşlar, Beyza reklamsı.
Kızım o yeşil mi? Yeşili hemen bırakıyorsun.
Anne bismillahirrahmanirrahim. Sende de sarı var anne.
Ben giyinirim. Ama sen yeşil giyemezsin. Makyajın yeşil kız, değiştir onu.
Ya anne yok artık ya. Bari o da olsun.
Değiştir. Değiştir dediysem değiştir.
Yuf anne tamam ya, değiştiriyorum. İlla kötü olayım istiyor kadın ya. Gıcık. Al anne. Bembeyaz oldu mu?
Oh be. Kızım makyajı değiştir.
<laughs> Anne tamam of ya. Fark etmez sanmıştım. Dur senin makyaj malzemende yapayım.
Benim makyajlarımı alamazsın.
Anne senin makyajlarını kullanmayacağım. Kendi makyaj çantamı aldım ya.
Yüzüne bakamazsın.
Anne ya. Anne kırmızı bir makyaj şeyi yok ya.
Beyaz yap o zaman.
Beyaz da yok anne.
Normal yüzünü giy.
Tamam anne, kırmızı ruj yaptım. Oldu mu?
O kahverengi şey ne?
Ya anne oha, kahverengi değil ya.
Tamam kız yeşil yap be.
Göz...
Uğraşamayacağım seninle.
Yeşil mi? Yeşil yapıyorum. Yeşil yaptım anne.
Tamam. Tamam. Yap. Yap.
Anne sen niye bu kadar çirkin oldun?
Ben mi? Seni var ya babana şikayet ederim.
<laughs> Anne yüzü çok komik olmuş. Anne teyzemle gelecek mi?
Gelmeyecek.
Hı.
Hı? Bak.
Anne. Anne o ayakkabı da oluyor.
Bu teyzen nasıl giyinmiş? Kardeşine bak bak. Kıpkırmızı. Kıpkırmızı beyaz. Bak kardeşine. Kız bak Beste bak kardeşine. Bak kıpkırmızı.
Anne ne diyorsun? Simsiyah giymiş ya teyzem. Yürü anne. Yiyorsa ben de öyle giyineyim.
Sen de yemyeşil giyinmişsin. Ay benim evladım.
Ya anne neremde yeşil var ya?
Bak yüzünde.
Ya anne oha tamam değiştiriyorum ya.
Gel tokucu.
Al anne.
Benim.
Oldu mu anne?
Yara bandını çıkar.
Anne oha. <laughs> O zaman anne bu oldu mu?
Benimle aynı yüz yapmışsın. Git.
Ya anne of. Bu oldu mu anne?
Hı? Kırmızı var.
Anneciğim zaten yirmi üç Nisan kırmızıyla beyaz ya.
Mavi var. Git.
Anneciğim benim kendi göz rengim mavi.
Tamam tamam. Tamam. Olmuş sonunda.
Hadi gidelim anne artık Allah aşkına.
İnşallah. Geç sen şuraya. Geç, geç, geç. Kardeşine kıyafet giydireceğim ben.
Ben mi anne?
Canım benim.
Anne sen neden beni sevmiyorsun?
Seni de seviyorum canım. Bak.
Ya anne yürü ya. Gıcık.
Kardeşini giydireceğim. Çık.
Bu benim kardeşim değil, teyzem.
Kardeşimmiş şey, şey adını unuttum Beste.
Tamam.
Benim odama gel kızım. Gel, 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 gel bebeğim.
<laughs> Zıplaya zıplaya.
Gel, gel kızım.
Çarpık bacaklı.
<laughs>
Makyaj mı yapacak bu? Benden küçük bu bir kere, yapamaz.
Kızım sen çık, kızım sen çık, Beste çık. Ben şu, şimdi, e, Beste sen onu bir kırmızı beyaz giydirsene.
Niye anne? Tamam anne, giydiriyorum. Bak abla şunu da giyebilirsin bak. Kırmızı beyaz hangisini giyeceksin? Ben bunu beğenmedim. Anne, abla.
Kızım onlara giyiyorsun. Kızım, kızım kardeşine ben seçenek sunacağım. Kızım bunlardan ister misin?
Olur anne. Ya anne sen de bana böyle bir şey izin vermiyorsun ya.
Giyin kızım. Kızım giydir şu kardeşine şunları al.
Gi- giydiriyorum anne. Bebek ya, kendisi giyinemiyor.
Bebek mi dedin sen?
Yok anne.
Ha tamam.
Beyaz bir şey bulamadım kardeşim için anne.
Kızım bak şimdi saat kaç bakayım? Kızım.
Efendim anne.
Saat dokuz olacak.
Anne tamam hazırlıyorum ya.
Beste üstüne bir şey bul tamam mı? Gerçek hayatta söylüyorum.
Tamam.
Bu oyunda değil tamam mı?
Nasıl?
Oyunda değil gerçek hayatta söylüyorum. Normal bir şey bul ya. Kırmızı beyaz.
Tamam. Bu arada ben e, şeye gelmeyecekmişim yarınki yirmi üç Nisan şeyine.
What the...
What the...
Aa, tamam. Oyuna geldik. Kızım çabuk giydir şu kardeşine.
Hadi.
Tamam anne, çok az kaldı giydirmeme. Bitiyor.
Seni de beklemek istemiyorum ama kardeşin var yani yanında. Bunu beklemek zorundayız.
Bitti anne.
Ne?
Giydirdim kardeşimi.
Nasıl? Bu kadar hızlı nasıl bitirebilirsin?
Anne dur, makyajını da yapayım kardeşimin. Kardeşim.
Bana cevap ver.
Kardeşim. Kardeşim bir...
Bu kadar hızlı nasıl bitirdin?
Anne ben... Benim yeteneğim güçlü anne.
Yeteneğin güçlüymüş. Bir şaplak atarım ha.
Anne bak bitirdim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an ben kendime tişört buluyorum. İğrenç bir tişörtüm var şu an üstümde.
Çok. Çok. Öl geber.
Ne oluyor kızım?
Bir şey olmuyor anne.
Çok güzel olmuşsun. Değil mi kızcığım?
Çok güzel oldu anne kardeşim.
Hı hı.
Ben daha güzel olmuşum ama neyse.
Gel kardeşim, kızım.
<laughs> Anne çok komik yürüyor ya. <laughs>
Kızım hızlı ol sen de.
Ya tamam anne, koşuyorum. Anne gelsene.
Ebe ezberleyememiş.
Anne bu kardeşim nasıl yürüyor?
<laughs>
<laughs> Gel kardeşim. Çıkalım. Şaka.
Kızım sen kendi kaykayınla gidiyorsun.
Bak şimdi. Bak şimdi şakacıktan kardeşim yanımdaymış gibi davranalım, tamam mı?
Şimdi arkamda kardeşim varmış. Kızım sen kendi
Anne. <laughs> Arabayı bile ben sürüyorum anne. Böyle iş görülmedi.